Galatasaraylılar, hazır mısınız? Çünkü bomba gibi bir transfer geldi. Wilfried Singo artık Galatasaray'da. Monaco'dan geldi, savunmaya güç katacak. Peki kim bu Singo? Neler yapmış, ne vaat ediyor? Bu videoda hepsini konuşacağız. Hem futbolunu, hem karakterini, hem de bu formaya neler katabileceğini birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Singo, fil dişi sahilli, 24 yaşında genç ve dinamik bir savunmacı. Futbola Aslenguele'de başladı, sonra Torino'ya geçti. Serie A'da 100'ün üzerinde maça çıktı. Monaco'da da kendini gösterdi. Sağ bek oynuyor ama stoper olarak da görev alabiliyor. 1.90 boyuyla hava toplarında etkili, fiziği sağlam, hızlı ve mücadeleci. Yani tam Galatasaray'ın aradığı tipte bir oyuncu. Okan Buruk'un sisteminde sağ bekte hem hücumda hem savunmada iş yapar. Savunmada sert, hücumda destekçi. Abdülkerim Bardakçı ve Davinson Sanchez'le iyi bir üçlü olabilir. Ayrıca Drogba ve Eboué gibi fil dişili efsanelerin izinden geliyor. Kendisi de Galatasaray Türkiye'nin en büyük kulübü. Burada olmaktan gurur duyuyorum dedi. Bu bile taraftarın gönlünü kazanmaya yetti. Gelelim işin mali kısmına. Galatasaray Monaco'ya 30 milyon euro bonservis, 5 milyon euro bonus ödedi. Ayrıca sonraki satıştan %10 pay verilecek. Singo ile 4+1 yıllık sözleşme imzalandı. Yıllık maaşı da yaklaşık 5 milyon euro. Yani kulüp ciddi bir yatırım yaptı. Bu da onun ne kadar önemli bir parça olacağını gösteriyor. Taraftar ne istiyor? Mücadele eden, formaya layık bir oyuncu. Her topa giren, pes etmeyen bir savunmacı. Singo, bu beklentiyi karşılayabilecek mi? Drogba'nın mirasını taşıyan bir fil dişili olarak bu formaya yakışacak mı? Bunu zaman gösterecek ama ilk izlenimler olumlu. Hem karakteri hem futbolu umut veriyor. Evet dostlar, Wilfried Singo artık Galatasaray'da. Bu transfer sadece bir oyuncu değil, bir vizyonun parçası. Savunmada yeni bir dönem başlıyor. Sizce ilk 11'de direkt oynamalı mı? Yorumlara yazın, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni transfer videoları için takipte kalın. Görüşmek üzere.